Öncelikle maçın zor geçeceğini söylemiştik. Her iki takım da mücadele eden bir takım. İlk yarıda öne geçmemize rağmen basit gol yiyerek ikinci yarıya bir birle başladık. Sonunda bir penaltı pozisyonumuz vardı. Penaltı oldu ve iki bir mağlup duruma geçtik. Maçı bırakmadık. Mücadele ettik. Beraberliği yakaladık. Fakat e, sonuç olarak Samsunspor tekrar golü buldu e, ve mağlup olarak sahadan ayrıldık. Denizlispor e, takımı olarak biz kötü oynamadık. İyi bir e, oyun sergiledik. İleriki maçlarımızda e, bu oyunumuzu geliştireceğiz. Daha da iyi oynamaya çalışacağız. E, sonuç olarak bu ligde e, her takım birbirini yenecek durumda. E, evimizde kazanmamız gereken bir maçtı. Kaybettik, üzgünüz. Ama telafisi vardır. Deplasmanda e, galibiyetle bu açığımızı kapatabiliriz. E, lig yeni başlıyor. Daha çok maçımız var. E, ileriye bakacağız. Boluspor maçına e, yöneleceğiz. E, Boluspor maçında iyi bir sonuç bekliyoruz. Milli maç arasını değerlendirdikten sonra da e, daha iyi bir takım olarak geri döneceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Hakan.